C H P Ekonomi Masası T V'den herkese merhaba. Yine iktisadi gündem oldukça sıkıntılı ve yoğun bir gündem yaşıyoruz. Ve bugünkü konuğumuz C H P Parti Meclisi Üyesi Kocaeli Milletvekili Sayın Tahsin Tarhan. Efendim hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum Evren Bey. İyi yayınlar.
Sağ olun. Efendim e, sizi yakalamışken bir iş insanı olduğunuzu da biliyoruz. E, ekonomiyi, piyasaları e, yani işin içinden geldiğiniz için çok iyi takdir edeceğinize ben inanıyorum. Şimdi Türkiye'de hepimizin konuştuğu şeyler var. Yani üretimde büyük sıkıntılar yaşıyoruz. İmalat sanayi sorunlu, turizm sorunlu, hizmet sektörü sorunlu. Bunun üstüne bir de pandemi bindi ve çok yoğun bir işsizlik yaşıyoruz. Benim sizden ricam efendim, bu sürece Türkiye nasıl geldi? Bunu bize bir özetleyebilir misiniz?
Çok teşekkür ederim Evren Bey. İyi yayınlar diliyorum. Türkiye'nin şöyle bir geçmişine baktığımız zaman aslında Cumhuriyet'in ilkelerine, ilk Cumhuriyet'in kuruluş yıllarına baktığımız zaman Türkiye çok güzel analiz edilmiş. Sanayi kuruluşları bölgesel olarak ham maddeye yakın alanlara kurulmuş. Yani hangi bölgede hangi fabrikanın kurulması gerektiğini çalışarak, planlayarak o dönemler başarılı bir sanayileşmenin temeli atılmış. Yani tekstil nerede üretilmesi gerekiyor? Tarımla ilgili üretim nerede yapılması gerekiyor? Şeker fabrikaları nerede kurulması gerekiyor? Çelik fabrikaları nerede kurulması gerekiyor? Çok iyi planlanmış. Günümüze geldiğimiz zaman iki bin yirmi ikide AK Parti iktidarıyla birlikte e, Türkiye'de finans krizi aşıldı. Yani çok büyük sermaye geldi Türkiye'ye. Dünyada e, nakit bolluğu vardı. E, Türkiye'de o dönem e, çok büyük sermaye aktı yani. A K P bunu iyi kullanamadı. Yani üretime dönük e, altyapıyı oluşturmadı. İnşaat ve ranta dayalı, finansa dayalı, inşaata ve betona, asfalta dayalı e, sanayileşmeye ve yatırıma e, bu gelen sermayeyi aktardı. Yani Türkiye'nin e, genç nüfusunun planlaması yapılmadı. Türkiye sanayinin, üretiminin, tarımın, altyapının planlaması yapılmadı. Yani zannettiler ki sürekli böyle para ülkeye akacak, sermaye gelecek, yabancı sermaye. Ne yazık ki bu sermayeyi iyi kullanamadık. Üretime dayalı politikalar üretseydiler, Türkiye bugünkü yoksulluk, işsizlik bugünü yaşamazdı Türkiye. Yani ana sebebi yanlış politikalar, yanlış yola girmeleri.
Evet.
Yani tamamen işte havaalanları, köprüler, otobanlar ve e, yandaş şirketlere rant e, Sanayine yatırım yaptılar. Üretime yatırım yapmadılar Türkiye'de. E, aynı zamanda Türkiye'nin eğitim sistemini bozdular. Cumhuriyet'in gene kuruluş yıllarına baktığımız zaman o gün e, devlette hizmet edecek kaymakamlar dahi e, yurt dışına gönderip yabancı dil eğitimlerine e, Türk devlet gönderiyordu. E, büyük destek vardı yurt dışına, İngiltere'ye, İngilizce öğrenmeye, Fransızca, Almanca e, büyük bir destek vardı. Eğitim sistemimiz üniversitelerde çok başarılıydı. Çok başarılı üniversitelerimiz vardı. Ee, işte ODTÜ gibi, Boğaziçi gibi e, başarılı üniversitelerimiz vardı. Eğitim sistemimizi de bozdular. Eğitim sistemimizi de bozdukları için nitelikli insan gücü yetişmemeye başladı Türkiye'de. E, yetişen insanlar da, başarılı insanlar da beyin göçünden dolayı yurt dışına kaçmaya başladı. Yani anlayacağınız yatırım ve onun altyapısı, eğitim sistemini bozdukları için Türkiye bugünkü işsizliği ve yoksulluğu yaşıyor. Üretim artmıyor. Ee, böyle giriş yapmak istedim. Yani geçmişi görmeyince bugünü analiz edemeyiz.
Çok doğru. Çok doğru efendim. Bir de e, bunun üstüne şimdi e, dediğiniz gibi bir beton ekonomisinin üstünde işte iki bin sekiz krizinden sonra Amerika'dan gelen o düşük kredili dolarları e, çarçur etmek ve bir e, bağımsız imalat sanayini kuramamak şu an çok büyük bedel ödetiyor bize. Şimdi geçtiğimiz gün e, Şubat cari açık rakamları geldi. Cari açık iki nokta altı milyar dolar oldu. Piyasada beklentimiz iki buçuk milyar dolardı ve yıllıklandırılmış cari açığa baktığımızda efendim bu otuz ayın en yüksek e, zirvesine çıktı. Şimdi hal böyle olduğu zaman önümüzdeki dönemi siz nasıl görüyorsunuz? Yani dolar T L'ye baktığımızda sekizin üstünde işlemler var. Bunun sebebi de az önce anlattığım cari açık. Tabii ben seviye bir vermenizi, rakam vermenizi beklemiyorum ama genel gidişat sizce ne olacak cari açıkta?
Türkiye'nin e, bu süreçte en büyük sıkıntısı e, dış politikada yaptığı yanlışlar. E, dış politikada yapılan e, yanlışlardan e, dolayı e, Türkiye'nin ihracatı son yıllarda büyümüyor. E, bütün komşularımızla problemimiz var. Örneğin Suriye ile problemimiz var. Türkiye ciddi ihracat yapıyordu. İşte Irak'la problemimiz var. İran'la istediği gibi ticaret yapamıyorlar. Mısır'la kapılar kapandı. Suudi Arabistan Türkiye'ye ambargo uyguluyor. Hiç gündeme gelmiyor Türkiye'de. Ee, Türkiye'ye açık açık ambargo uyguluyor. Onun için üretim sanayi büyümediği sürece cari açığı kapatma şansınız yok. Yani öncelikli olarak bizim üretim yapmamız gerekiyor. Üretime baktığınız zaman Türkiye'de üretim sanayi terk edilmiş.
E, tamamen ranta dönük ekonomi Türkiye'de konuşulmaya başladı. Yani sıcak parayla konuşuyorlar, borsa konuşuluyor. Kurlardan e, kar elde eden e, bankalar konuşuluyor. Bankalar da artık e, işi çok kısa yoldan e, ticarete döktü. Üretim sanayine kredi vermiyor. Üretim sanayi de zaten kredi istemiyor. E, Türkiye'de siyasal anlamda güvence de olmadığı için kimse yatırım yapmıyor. Yatırım e, son e, yıllarda Türkiye'de e, şöyle bir düşünün. Büyük bir sanayi kuruluşu Türkiye'de e, yatırım yapmadı. Hatta sanayiciler ranta dayalı ticarete dönüşmeye başladı. Türkiye'nin en büyük kuruluşlarından birisi, teknolojik olarak gelişmiş, sanayi dört sıfırı yakalamış bir kuruluşu İstanbul'un göbeğinde alışveriş merkezi yaptı. Çünkü daha yüksek rant elde ediyor. Onun için üretim yapılmadığı sürece, e, üretime e, politik olarak destek vermediğiniz sürece cari açığı kapatma şansınız yok. Günübirlik sıcak paralarla, borçlarla cari açığı kapatamazsınız. Öncelikli olarak Türkiye politikasını değiştirmesi gerekiyor. Ee, üretim neden yapılmıyor? Bunu bir araştırması gerekiyor ve planlaması gerekiyor. beş yıllık, on yıllık kalkınma planlarını artık oluşturmak gerekiyor. Sanayiciler artık çocuklarına miras olarak sanayiciliği bırakmak istemiyorlar. İşte üretimin girdi maliyetlerine baktığınız zaman tür dünyada doğalgaz fiyatları düşüyor. E, petrol fiyatları düşüyor ama Türkiye'de yükseliyor. E şimdi üreticinin en önemli maliyetlerinden birisi enerji maliyetleri. Enerji maliyetleri e, sürekli Türkiye'de yüksel, yükseliyor. E, ham madde yok. Türkiye son yıllarda ham maddeye yatırım yapmadı. Örneğin çeliğin ham maddesi ya hurdadan ham madde bulabilirsiniz veya da madenden. Madenleri özelleştiriyorsunuz. Özelleştirdiğiniz zaman orada da özel firmalar rant elde etmeye çalışıyor. Ne olursa olsun madenler e, kamu özel işbirliği olabilir. Ama kamuda kalması gerekir. Madenlerin Türkiye'de e, ham maddenin kaynağı olacaksa kamuda, kamunun kontrolünde olması gerekiyor. E, yarı mamule baktığınız zaman tamamen ithalata dayalı, üretmiyoruz. Yani kısacası biz aslında montaj sanayiyiz. Montaj sanayisi olduğumuz için bu gibi işte Covid gibi e, ekonomik krizin dalgalandığı dönemlerde bu zorlukları yaşıyoruz. E, üretim yapmadığımız için e, diğer hizmet sektörleri de durduğu için tamamen ranta dayalı sıcak para üzerine e, politikalar oluşturduğu için bugünkü sıkıntıları yaşıyoruz.
Evet. Efendim e, son sorum da şu, yayının sonuna doğru geldik. E, yaşadığımız büyük salgın, e, bir iş insanı olarak bunu size sormak istiyorum. Turizmde ve imalat sanayinde bir tahribat yarattı. Bunu görüyoruz. Peki bu tahribat sizce daha da ileri noktalara gidecek mi?
E, dünkü açıklamalarına baktığımız zaman, e, Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarına baktığımız zaman e, bir ay önce yaptıkları açıklamaların tam tersini yapıyorlar. Yani bu e, süreci iyi yönetemiyorlar. Yönetmedikleri için e, gün geçtikçe sıkıntılar büyüyor. E, özellikle turizm alanında, hizmet sektöründe, kafe gibi, e, işte düğün salonu işletmecileri gibi e, alanlarda sıkıntılar gün geçtikçe büyüyor. E, gerçekten esnaf zorda. E, bu kadar dalgalanmaya rağmen e, üretim sanayi çok fazla etkilenmedi. E, Türkiye'de üretim sanayi etkilenmedi. Sadece yeni yatırımlar, yeni istihdam alanları yaratmadı. E, mevcut e, yöne, e, üretimiyle devam etmeye çalışıyor. Onun için önümüzdeki süreçte e, büyük sıkıntılar e, bizi bekliyor. E, özellikle yüksek faizden dolayı e, esnaflar kredi kullanamıyor, üreticiler kredi kullanamıyor. E, kurların sürekli dalgalanması, e, piyasalarda istikrar olmayışından dolayı e, tamamen e, önümüzdeki süreçte e, büyük krizler karşımıza çıkacak, iflaslar, işini kaybeden, intiharlar. E, daha geçen hafta e, benim bölgemde Kocaeli'de bir iş insanı borçlarını ödeyemediği için intihar etti. E, medya gücü olmadığı için bunlar gözükmüyor. E, çok büyük sıkıntı var. E, özellikle e, esnaflarımızda. Yani kısacası Türkiye'de eskiden bir orta direk vardı. Şimdi orta direk çöktü. Bir üst zengin kesim var, bir de alt emekçi kesimi var. Ortası yok. Ya zengin olacaksınız ya da yoksul olacaksınız.
Evet.
Orta direk dediğimiz şu an çöktü orta direk.
Efendim yayına katıldığınız için çok teşekkür ediyorum size. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun efendim.